Merhaba ve kaynaklarımıza yaptığımız bu e, kapsamlı yolculuğa tekrar hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir konuyla karşınızdayız. Hem kafa karıştırıcı olabilen hem de aslında şaşırtıcı derecede sık rastlanan bir konu, vestibüler migren.
Evet, merhaba. Elimizdeki temel kaynak vestibüler migren, tanı ve tedavi başlıklı e, oldukça detaylı bir tıbbi derleme.
Aynen. Amacımız da bu sendromun ne olduğunu, hani size neler hissettirebileceğini, ne kadar yaygın olduğunu, olası nedenlerini ve tabii en önemlisi nasıl teşhis edilip yönetildiğini birlikte anlamak.
Hı hı. Belki sizi de şaşırtacak bir detayla başlayalım mı? Baş dönmesi yani vertigoyla migren arasındaki bağlantı ta bin sekiz yüz yetmiş üçte fark edilmiş. İnanılmaz değil mi?
Gerçekten öyle. Yani çok eski bir gözlem aslında.
Gelin bu konuyu biraz açalım bakalım.
Evet, gerçekten de hem yaşayanlar için hem de teşhisi koymaya çalışan doktorlar için oldukça zorlayıcı olabilen bir durum.
Kesinlikle. Kaynaklarımız bu konudaki güncel bilgileri bize sunuyor ama şunu en başta söylemek lazım belki de. Özellikle tedavi konusunda kesin, böyle çok güçlü kanıtlar hala biraz sınırlı.
Anladım. O zaman en temelden başlayalım. Vestibüler migren dediğimiz şey tam olarak ne? Kaynaklara bakarak nasıl tanımlarız?
Şöyle diyelim en basit haliyle, tekrarlayan baş dönmesi, yani vertigo veya denge ile ilgili başka sorunlar yaşadığınız ve bu belirtilerin e, migrenle bağlantılı olduğu bir sendrom.
Hmm.
Geçmişte migrenle ilişkili vertigo gibi farklı isimlerde kullanılmış. Hatta şey var, çocuklukta görülen iyi huylu paroksizmal vertigo diye bir durum var. Bunun yetişkinlikteki vestibüler migrenin bir habercisi olabileceği de düşünülüyor.
İlginç.
Ama önemli bir ayrım var. Bu durum eskiden baziler migren denen, hani beyin sapı aurası içeren migren türünden farklı kabul ediliyor. O başka bir şey.
Tamamdır. Peki ne kadar yaygın bir durumdan söz ediyoruz? O bin sekiz yüz yetmiş üçteki gözlemden bu yana epey yol kat edilmiştir herhalde.
Edilmiş, evet. Mesela Almanya'da yapılan bir çalışma hayat boyu görülme sıklığını yüzde bir civarında bulmuş. A B D'deki bir anket ise bir yıllık sıklığı yüzde iki nokta yedi olarak belirtiyor.
Yani azımsanmayacak oranlar aslında.
Değil. Ama burada asıl dikkat çekici olan bence şu. Bu belirtileri yaşayanların üçte ikisi doktora başvurmuş. Ama doğru teşhisi alabilenlerin oranı sadece yüzde yirmi.
Vay canına, yüzde yirmi mi?
Evet, yüzde yirmi. Bu durumun ne kadar sıklıkla gözden kaçtığını veya belki de yanlış teşhis edildiğini gösteren çok çarpıcı bir veri bence.
İnanılmaz. Yani doktora giden beş kişiden sadece biri doğru tanıyı alabiliyor. Bu gerçekten büyük bir sorun o zaman. Kimlerde daha sık görülüyor peki bu durum?
Evet, bu düşük teşhis oranı yaygınlıkla birleşince ne kadar önemli bir sağlık sorunu olduğunu ortaya koyuyor gerçekten.
Tekrarlayan baş dönmesi şikayetiyle başvuran hastaların e, önemli bir kısmını, hatta bazı çalışmalara göre yüzde otuzuna kadarını oluşturduğu düşünülüyor.
Yüzde otuz.
Evet, demografik olarak bakarsak genel migren dağılımına çok benziyor. Kadınlarda erkeklere göre daha sık, yaklaşık üç beş kat kadar fazla.
Hı hı.
Atakların başlama yaşı genelde kırklı yaşlar civarı ama hani daha geç, yetmişli yaşlarda bile ilk kez ortaya çıktığı vakalar bildirilmiş. Çocuklarda da görülebiliyor tabii.
Peki bir vestibüler migren atağı yaşayan biri tam olarak ne hissediyor? O baş dönmesi nasıl bir his? Biraz tarif edebilir miyiz?
Tabii, en belirgin belirti tekrarlayan vertigo. Bu şey hissi, sizin ya da çevrenizin döndüğü, sallandığı, eğildiği ya da sanki bir teknedeymiş gibi yüzdüğü şeklinde yanlış bir hareket hissi olarak tarif ediliyor genelde.
Anladım.
Sadece bu mu peki?
Yok, sadece bu değil. Dengesizlik hissi çok yaygın. Hareketli ortamlarda, mesela trafikte veya kalabalık bir markette diyelim, ortaya çıkan veya artan baş dönmesi, buna görsel tetiklenme diyoruz.
Hı hı.
Sonra baş hareketlerine karşı hassasiyet, yani başınızı çevirince artan bir bulantı veya hareket hissi, bir de genel bir sersemlik hali. Bunlar da sık görülen diğer belirtiler.
Bu ataklar ne kadar sürüyor peki ve ne sıklıkla oluyor? Değişken mi?
Süre oldukça değişken, evet, genellikle dakikalar veya saatler sürüyor. Çok nadiren hastaların yüzde on beşinden azında birkaç dakika kadar kısa olabiliyor. Bazen de yüzde yirmi beşe kadar hastada yirmi dört saatten uzun sürebiliyor.
yirmi dört saatten uzun.
Evet, ama yetmiş iki saati geçmesi çok çok nadir. Ve şu da var, atak bittikten sonra bile birçok kişide birkaç gün daha hareketlere karşı bir hassasiyet, bir dengesizlik devam edebiliyor.
Anladım. Sıklığı nasıl? Sıklığı da tamamen kişiye özel. Ayda bir iki kez olabileceği gibi bazı dönemlerde günde birkaç kez bile yaşanabiliyor. Çok değişken.
Peki bu atakları tetikleyen belli başlı şeyler var mı yoksa tamamen rastgele mi ortaya çıkıyor?
Genellikle kendiliğinden başlıyor ataklar ama migreni tetiklediği bilinen faktörler burada da rol oynayabiliyor. Nedir bunlar? İşte stres, uykusuzluk, bazı yiyecekler, işlenmiş gıdalar, alkol, kafein gibi, parlak veya yanıp sönen ışıklar, hareketli görsel uyaranlar, hani filmlerdeki hızlı sahneler gibi.
Hı hı.
Hatta baş pozisyonu değişiklikleri bile tetikleyici olabiliyor. Ama burada önemli bir not var. Baş pozisyonuyla tetiklense bile genellikle B P P V'den yani iyi huylu pozisyonel vertigodan farklı olarak o pozisyonda kalındığı sürece belirti devam etme eğiliminde olabilir. B P P V'de hemen geçer ya pozisyon değiştirince.
Anladım, önemli bir ayrım bu.
Peki migrenle bağlantısı nasıl kuruluyor tam olarak? Yani her vestibüler migren atağında mutlaka baş ağrısı da oluyor mu?
İşte bu çok önemli bir nokta. Atakların çoğunda, evet, yüzde elli ila yüzde doksan dört gibi yüksek oranlarda migren tipi bir baş ağrısı eşlik ediyor. Ama kritik olan şu, baş dönmesiyle baş ağrısı arasında mutlaka tutarlı bir zaman ilişkisi olmak zorunda değil.
Ha, yani sıralama değişebiliyor.
Aynen öyle. Baş dönmesi ağrıdan önce de gelebilir. Ağrıyla aynı anda da başlayabilir, hatta ağrı bittikten sonra da ortaya çıkabilir. Baş dönmesinin o tipik migren aurası gibi hemen ağrıdan önce gelmesi ise aslında nadir görülen bir durum. yüzde yedi otuz altı civarı.
Yani bu demek oluyor ki baş ağrısız baş dönmesi atakları da vestibüler migrenin bir parçası olabilir.
Kesinlikle. Bu çok önemli. Baş ağrısı eşlik etmeyen, sadece vestibüler belirtilerle seyreden ataklar da gayet olası.
Anladım. Ee, baş ağrısı dışında başka migren belirtileri de görülüyor mu peki atak sırasında?
Evet, görülüyor. Özellikle ışığa karşı hassasiyet, yani fotofobi e, ve sese karşı hassasiyet, fonofobi oldukça sık. Hatta fonofobi üçte iki hastada var deniyor.
Vay canına.
Ama görsel veya diğer oralar, hani o ışık çakmaları, zigzag çizgiler falan, onlar nadir. Bazen kulak çınlaması, kulakta dolgunluk hissi veya geçici işitme sorunları gibi işitsel belirtiler de eşlik edebiliyor. Ama bunlar genellikle Meniere hastalığındakinin aksine daha hafif ve geçici oluyor.
Bulantı, kusma.
Bulantı ve kusma da sık görülüyor tabii. Ama bu e, aslında her türlü baş dönmesinin ortak bir sonucu olabilir. Yani sadece vestibüler migrene özgü değil.
Peki ataklar bittiğinde her şey normale dönüyor mu? Yoksa arada kalan böyle kalıcı olmayan ama yine de rahatsız edici belirtiler oluyor mu?
Çok iyi bir soru. Birçok kişi ataklar arasında bile tam olarak normal hissetmediğini belirtiyor. Tam bir atak olmasa bile hani görsel uyaranlarla veya baş hareketleriyle tetiklenen hafif bir baş dönmesi, bir dengesizlik hissi yaşayabiliyorlar.
Hmm.
Ayrıca vestibüler migreni olanların taşıt tutmasına daha yatkın olduğu da belirtiliyor kaynaklarda. Bu atak arası belirtilerin durumu da biraz karışık. Yani bu kronikleşmiş vestibüler migren mi yoksa P P P D dediğimiz başka bir durum mu eşlik ediyor, o konu hala biraz tartışmalı.
P P P D?
Persistent postural perseptüel dizziness. O daha çok sürekli bir dengesizlik hali.
Anladım. Bir de sanırım anksiyete ve depresyonla da bir ilişkisi var.
Maalesef evet. Anksiyete ve depresyon oranlarının da bu kişilerde daha yüksek olduğu görülüyor.
Hangisi hangisini tetikliyor o da ayrı bir konu tabii.
Peki doktor muayenesinde ne gibi bulgular aranıyor? Atak anında veya sonrasında.
Atak sırasında en tipik bulgu nistagmus, yani gözlerde istemsiz ritmik kaymaların olması.
Göz hareketleri yani.
Aynen. Bu kendiliğinden olabileceği gibi belli bir yöne bakarken veya baş pozisyonu değiştirildiğinde de ortaya çıkabilir. Nistagmusun tipi, hani yatay mı, dikey mi olduğu falan, bazen altta yatan neden hakkında ipucu verebilir ama vestibüler migrende oldukça değişken olabiliyor.
Ataklar arasında peki muayene normal mi çıkar genelde?
Genellikle evet, ataklar arasında yapılan muayene normal bulunuyor ama bazen özel gözlüklerle Frenzel lensi deniyor. Bakıldığında hafif bir nistagmus saptanabilir. Ayrıca tabii atak sırasında yürüme ve denge testlerinde bozukluklar olması da beklenir.
Peki şimdi biraz daha derine inelim istiyorum. Neden migrende baş dönmesi bu kadar iç içe geçmiş durumda? Hani o bin sekiz yüz yetmiş üçteki gözlemden bahsettik, istatistikler de ortada. Migreni olanların üçte biri baş dönmesi yaşıyor, baş dönmesi yaşayanların çoğunda migren öyküsü var. Bu bağlantının altında ne yatıyor olabilir? Mekanizması ne?
İşte burası işin en karmaşık ve hala tam olarak anlaşılamamış kısmı, dediğim gibi. Vestibüler migrenin nedenleri muhtemelen tek bir faktöre bağlı değil, yani heterojen bir durum. Birden fazla mekanizma aynı anda veya farklı kişilerde farklı şekillerde rol oynuyor olabilir.
Hı hı.
Belirli bir biyolojik belirtecin olmaması da işi zorlaştırıyor tabii, araştırmaları kısıtlıyor. Ama öne sürülen birkaç ana teori var, bunlar birbirini dışlamıyor da.
Nedir bu teoriler?
Birincisi, vestibüler belirtiler doğrudan migren sürecinin bir parçası olabilir. Tıpkı migren aurası gibi düşünün ama bu dediğim gibi hastaların aslında küçük bir kısmında geçerli.
Tamam.
İkincisi, migrenin beyinde yarattığı genel bir hassasiyet durumu var ya, işte bu hassasiyetin denge sistemini de etkiliyor olabileceği düşünülüyor. Hani migrende ışığa, sese, kokuya karşı artan bir hassasiyet olur. Bunun gibi harekete ve denge ile ilgili uyarılara karşı da bir aşırı duyarlılık gelişiyor olabilir.
Yani beyindeki ağrı ve denge merkezleri arasında bir iletişim sorunu gibi mi?
Aynen öyle. O bölgeler arasındaki iletişim yollarında bir problem olabileceği düşünülüyor. Fonksiyonel görüntüleme çalışmaları da bunu destekleyen bazı bulgular göstermiş. Üçüncüsü, migren ağrısından sorumlu tutulan bir sistem var, trigeminovasküler sistem diyoruz.
Evet.
İşte bu sinir ve damar ağının ve burada salgılanan C C R P gibi bazı moleküllerin, ki yeni migren ilaçları da bu C C R P'yi hedef alıyor, beyindeki denge merkezlerini de etkileyebileceği hipotezi var.
Hmm, mantıklı.
Dördüncü bir olasılık da genetik yatkınlık. Bazı nadir kalıtsal migren türlerinde vestibüler belirtilerle genetik bağlantılar bulunmuş.
İşte bu bağlantıların daha yaygın olan vestibüler migren formlarında da belki daha küçük bir düzeyde de olsa rol oynayabileceği düşünülüyor.
Peki migren dışı başka açıklamalar da var mı? Mesela iç kulakla ilgili sorun var.
Evet, o da akla geliyor tabii. Özellikle Meniere hastalığıyla olan benzerlik ve belirti örtüşmesi nedeniyle bu sıkça tartışılıyor. Meniere hastalığında iç kulakta sıvı basıncı artışı, yani endolenfatik hidrops dediğimiz bir durum var.
Hı hı.
Vestibüler migren ile Meniere arasında hem belirtiler çok benziyor, hem de Meniere hastalarında migren daha sık görülüyor. Acaba bazı vakalarda ortak bir mekanizma mı işliyor, yoksa sadece belirtiler mi birbirine karışıyor veya yanlış tanı mı konuyor? Bu hala net değil. İkisi birlikte de görülebiliyor çünkü.
Anladım. Bir de iç kulak kan akımının bozulması teorisi vardı sanırım.
Evet, iskemi teorisi var ama o tekrarlayan ve gelip geçici atakları açıklamada genellikle yetersiz kalıyor. Daha kalıcı hasarlarda belki düşünülebilir.
Peki tüm bu olasılıklar ve bu karmaşıklık içinde doktorlar nasıl evet bu vestibüler migren diyor? Teşhis tam olarak nasıl konuluyor?
İşte kritik nokta burası. Tekrar vurgulayalım, vestibüler migren tanısı klinik bir tanıdır. Yani neye dayanıyor? Hastanın anlattıklarına, belirtilerin özelliklerine ve muayene bulgularına. Bunlara bakarak belirli kriterlere göre konuluyor. Olası durumların dikkatlice dışlanması gerekiyor. Bunun için de Uluslararası Baş Ağrısı Derneği ve Baranye Derneği'nin ortaklaşa belirlediği kriterler kullanılıyor.
Nedir bu kriterler ana hatlarıyla? Dinleyicilerimiz için özetleyebilir miyiz?
Tabii, şöyle özetleyebiliriz. Birincisi, en az beş tane orta veya şiddetli yoğunlukta baş dönmesi veya denge bozukluğu atağı yaşamış olmanız gerekiyor. Bu atakların süresi de önemli. beş dakikayla yetmiş iki saat arasında değişebilir.
Tamam, beş atak.
İkincisi, bu atakların en az yarısına, yani yüzde ellisine migrene özgü en az bir belirtinin eşlik etmesi lazım.
Migrene özgü belirtiler derken?
Bunlar tipik migren baş ağrısı olabilir, tek taraflı zonklayıcı gibi özellikler, ışığa veya sese karşı aşırı hassasiyet olabilir ya da görsel aura dediğimiz o ışık çakmaları, zigzag çizgiler olabilir. Bunlardan en az biri.
Anladım. Üçüncüsü.
Sizin mevcut veya geçmişte bir migren tanınızın olması gerekiyor. Auralı veya aurasız fark etmez, bir migren tanısı olmalı.
Hı hı.
Ve son olarak belki de en önemlisi, doktorun bu belirtileri açıklayabilecek başka bir nörolojik, iç kulak veya başka bir tıbbi durum olmadığına kanaat getirmesi lazım.
Yani diğer olasılıkları dışlaması şart.
Peki ya tam bu kriterlere uymuyorsa ama şüphe varsa?
İşte o durumlar için de olası vestibüler migren diye bir tanı kategorisi var. Kriterlerin çoğunu karşılıyor ama hepsini tam sağlamıyorsa bu tanı kullanılabiliyor.
Anladım. Peki bu süreçte testler ne zaman devreye giriyor? Madem tanı klinik, testlere ne zaman gerek duyuluyor?
Çok doğru bir soru. Tekrar edelim, vestibüler migrene özgü spesifik bir test yok. Bu nedenle testler genellikle diğer olası nedenleri dışlamak amacıyla yapılıyor. Hangi durumlarda? Özellikle belirtiler yeni başladıysa, ataklar çok kısa, beş dakika veya çok uzun, yetmiş iki saat gibi atipik özellikler gösteriyorsa ya da kalıcı işitme kaybı, çift görme, güçsüzlük gibi başka nörolojik bulgular eşlik ediyorsa veya denenen tedaviye rağmen yanıt alınamıyorsa testler kesinlikle istenebilir.
Hı hı. Ne gibi testler yapılıyor peki bu durumlarda?
Eğer ani başlangıçlı ve şiddetli bir durumsa, özellikle inme risk faktörleri de varsa, beyin sapı ile ilgili acil bir durumu, mesela inmeyi dışlamak için hemen beyin görüntülemesi, tercihen M R gerekebilir.
Tamam.
Sürekli veya ilerleyici belirtiler varsa, altta yatan yapısal bir neden, tümör gibi olup olmadığını anlamak için yine M R istenebilir. Genellikle kontrastlı.
İşitme testi.
Evet, belirgin işitme kaybı veya kulakla ilgili başka şikayetler varsa, Meniere hastalığı gibi durumları ayırt etmek için işitme testi, yani odyometri yapılır. Bazen de o bahsettiğimiz B P P V şüphesi varsa, onu ekarte etmek için özel baş manevraları yapılır. Dix-Hallpike gibi.
Kapsamlı denge testleri de var sanıyorum.
Var evet, vestibüler laboratuvar testleri diyoruz. Bunlar genellikle vestibüler migrene özgü net bir bulgu vermez ama diğer denge bozukluklarını, hani iç kulak veya denge siniriyle ilgili başka sorunları ayırt etmede yardımcı olabilirler.
Anlaşıldı. Baş dönmesinin gerçekten de pek çok farklı nedeni var gibi görünüyor. Vestibüler migrenle en çok karışan, hani doktorların ayırıcı tanıda en çok dikkat etmesi gereken durumlar hangileri?
Evet, ayırıcı tanı burada kilit nokta. En sık karışan ve dikkat edilmesi gereken birkaç önemli durum var. Birincisi, az önce de bahsettiğimiz Meniere hastalığı. Belirtiler çok benzer olabilir. Vertigo, çınlama, işitme kaybı.
Evet.
Ama Menier'de genellikle atak öncesi kulakta bir dolgunluk hissi olur. Ve en önemlisi zamanla ilerleyen, genellikle tek taraflı bir işitme kaybı vardır. Bu da işitme testiyle objektif olarak gösterilir. Vestibüler migrende işitsel belirtiler olsa bile genelde geçicidir, kalıcı ve ilerleyici olmaz. Ama tabii iki durumun birlikte görülmesi de mümkün, o da işi karıştırıyor.
İkincisi?
İkincisi, iyi huylu paroksizmal pozisyonel vertigo, yani B P V.
Bu, tekrarlayan baş dönmesinin en sık nedeni aslında. Ama ataklar çok kısadır. Genellikle bir dakikadan az sürer ve sadece belirli baş hareketleriyle tetiklenir. Hareketsiz kalınca da hemen düzelir. Migrenöz belirtiler eşlik etmez. Yine de bir kişide hem B P V hem de V M olabilir tabii.
Üçüncü önemli durum ne olabilir?
Beyin sapı inmesi veya geçici iskemik atak, T I A. Bu kesinlikle acil bir durumdur ve atlanmaması gerekir. Genellikle baş dönmesine ek olarak konuşma bozukluğu, çift görme, vücudun bir tarafında güçsüzlük veya uyuşma gibi başka nörolojik belirtiler de eşlik eder. Özellikle risk faktörleri olan kişilerde yaş, tansiyon, diyabet ve B, ani başlayan şiddetli baş dönmesi mutlaka bu açıdan değerlendirilmeli. Tanı M R ile konur.
Dördüncü olarak da o P P D'den bahsetmiştiniz.
Evet, Persistent Postural Perceptual Dizziness, P P D. Bu daha çok kronik, yani sürekli devam eden, dalgalanan bir baş dönmesi ve dengesizlik hissidir. Tipik ani vertigo atakları pek olmaz. İlginç bir şekilde vestibüler migrenle sıklıkla birlikte görülür, komorbidite diyoruz ve tedavileri farklı olduğu için bu ikisini ayırt etmek de önemlidir.
Anladım. Daha nadir durumlar da var ama en sık karışanlar bunlar diyebiliriz.
Aynen öyle.
Tamam, diyelim ki tüm bu diğer olasılıklar dışlandı ve hastaya vestibüler migren teşhisi kondu. Sonrasında tedavi nasıl planlanıyor? Ne gibi yaklaşımlar var?
Tedavide iki ana hedefimiz var demiştik. Birincisi akut, yani o an yaşanan şiddetli atağı kontrol altına almak, hastayı rahatlatmak. İkincisi ise gelecekteki atakların sıklığını ve şiddetini azaltmak için önleyici, yani profilaktik tedavi uygulamak.
Hı hı.
Ancak burada tekrar, hatta belki üçüncü kez vurgulamak istediğim çok önemli bir nokta var. Vestibüler migrenin spesifik tedavisi üzerine yapılmış yüksek kaliteli, büyük ölçekli bilimsel çalışmalar gerçekten çok sınırlı.
Bu çok önemli bir uyarı gerçekten.
Evet. Yani şu anki uygulamalar daha çok genel migren veya genel vertigo tedavi prensiplerine, küçük vaka raporlarına, uzman görüşlerine dayanıyor. Bunu bilmek lazım.
Peki bu uyarıyı akılda tutarak akut atak sırasında ne gibi ilaçlar kullanılıyor?
Akut tedavi genellikle atağın süresi uzunsa, mesela yarım saatten fazla sürüyorsa veya baş dönmesiyle birlikte çok şiddetli bulantı, kusma varsa düşünülür. Çünkü çok kısa süren ataklarda ilaçların etki etmesi zaten pek mümkün olmuyor.
Mantıklı. Ne tür ilaçlar bunlar?
İlk seçenekler genellikle vestibüler baskılayıcılar dediğimiz ilaçlar. Bunlar denge sisteminin o anki aşırı aktivitesini biraz yatıştırmaya yardımcı oluyor. Antihistaminikler, bazı alerji ve bulantı ilaçları bu grupta, bulantı önleyiciler, antiemetikler ve bazen çok kısa süreliğine benzodiazepinler, hani halk arasında sakinleştirici denen ilaçlar kullanılabilir.
Seçim neye göre yapılıyor?
Seçim kişinin durumuna, eşlik eden belirtilere, mesela bulantı mı ön planda, vertigo mu, ona göre değişir. Kusma varsa tabii ağızdan ilaç almak zor olacağı için fitil veya enjeksiyon formları tercih edilebilir.
Peki ya migren ilaçları? O triptan grubu ilaçlar akut atakta işe yarıyor mu?
İşte bu konuda kanıtlar maalesef oldukça zayıf. Özellikle baş ağrısı da belirginse belki denenebilir ama yapılan küçük çaplı çalışmalarda plasebodan yani boş ilaçtan belirgin bir üstünlük gösterememişler. O yüzden akut atak tedavisinde genellikle ilk tercih değiller.
Anladım. Gelelim önleyici tedaviye. Bu kimlere öneriliyor ve neler içeriyor?
Önleyici tedavi yani profilaksi eğer ataklar sık yaşanıyorsa, mesela ayda üç dört veya daha fazlaysa ya da ataklar çok şiddetliyse, kişinin günlük yaşamını, işini gücünü ciddi şekilde etkiliyorsa düşünülür. Aslında genel migren profilaksisi endikasyonlarına çok benziyor.
İlk adım nedir peki? Hemen ilaç mı başlanıyor?
Hayır, genellikle ilk adım yaşam tarzı değişiklikleri oluyor. Düzenli uyku uyumak, stresi yönetmeye çalışmak, bilinen tetikleyicilerden hani bahsetmiştik ya yiyecekler, ışıklar vesaire, uzak durmak gibi. Ama şunu da söylemek lazım, bu önlemlerin spesifik olarak vestibüler migrende ne kadar etkili olduğuna dair çok net bilimsel veri yok maalesef.
Hı hı.
Ayrıca eşlik eden başka durumlar varsa, mesela anksiyete, P P P D, B B P V gibi onların da uygun şekilde tedavi edilmesi genel tabloya yardımcı olabilir.
Önleyici ilaçlar konusunda durum nedir peki? Yine kanıtlar sınırlı mı?
Evet, maalesef durum büyük ölçüde bu. Yüksek kaliteli, büyük, karşılaştırmalı çalışmaların eksikliği nedeniyle ilaç seçimi genellikle standart migren profilaksisinde de kullanılan ilaçlar arasından yapılıyor. Seçim yapılırken kişinin diğer sağlık sorunları, ilaçların olası yan etkileri ve tabii ki doktorun o ilaçla ilgili deneyimi göz önünde bulunduruluyor.
En sık hangi ilaç grupları deneniyor?
En sık denenen ilaç grupları şunlar. Birincisi beta blokerler, propranolol, metoprolol gibi bazı tansiyon ve kalp ilaçları. İkincisi bazı antiepileptik ilaçlar, topiramat, valproat gibi sara ilacı olarak da bilinirler. Üçüncüsü de bazı antidepresanlar, özellikle venlafaksin gibi S N R I grubu veya amitriptilin gibi trisiklik antidepresanlar.
Bu ilaçların küçük çalışmalarda veya vaka serilerinde vestibüler migrende de fayda gösterdiği bildirilmiş ama dediğim gibi büyük, güçlü kanıtlar henüz eksik.
Peki ya o daha yeni migren ilaçları, C C R P antagonistleri? Onlar vestibüler migrende de umut vaat ediyor mu?
Kesinlikle umut vaat ediyorlar. Bunlar migren mekanizmalarını daha hedefe yönelik olarak etkileyen nispeten yeni ilaçlar. Hem akut hem de önleyici migren tedavisinde oldukça başarılı sonuçlar veriyorlar.
Vestibüler migren için durum ne?
Vestibüler migren içinde küçük çalışmalar ve gözlemsel veriler var. Özellikle diğer tedavilere yeterince yanıt vermeyen dirençli hastalarda faydalı olabileceklerini düşündürüyor bu veriler. Hatta bir C G R P antagonisti, galcanezumab ile yapılan randomize kontrollü bir çalışmada plaseboya karşı üstünlük gösterilmiş. Ama tabii daha fazla, daha büyük çalışmalara ihtiyaç var bu konuda da.
Başka ilaç seçenekleri var mı?
Kalsiyum kanal blokerleri, özellikle flunarizin bazı çalışmalarda umut verici bulunmuş ve botulinum toksini, botoks enjeksiyonları da bazı durumlarda denenebiliyor. Ama bunlar için de kanıtlar ya sınırlı ya da biraz karışık.
Peki ya ilaç dışı yöntemler? Mesela denge egzersizleri, yani vestibüler terapi. Bunun bir faydası var mı vestibüler migrende?
Bu ilginç bir konu. Eğer kişinin sadece net atakları varsa ve ataklar arasında tamamen normalse vestibüler terapinin tek başına çok belirgin bir faydası olmayabilir. Ancak o bahsettiğimiz görsel uyaranlarla veya hareketle tetiklenen belirtileri varsa ya da eşlik eden P P P D gibi sürekli bir dengesizlik durumu varsa, o zaman özel olarak planlanmış alıştırma yani habitüasyon egzersizleri faydalı olabilir.
Evet.
Bu egzersizler aslında beyne o rahatsızlık veren uyaranlara karşı zamanla duyarsızlaşmayı, alışmayı öğretmeyi hedefler. Kişiye özel planlanması gerekir tabii.
Anladım. Son olarak bu durumun uzun vadedeki seyri nasıl? Yani vestibüler migren zamanla geçer mi, kötüleşir mi, ne beklemeliyiz?
Vestibüler migrenin doğal seyri hakkında maalesef çok fazla uzun dönemli çalışma yok. Ortalama dokuz yıl gibi uzun bir süre takip edilen bir grup hastanın incelendiği bir çalışma var.
Ne bulunmuş o çalışmada?
O çalışmada hastaların çok büyük bir çoğunluğunda, yüzde seksen yedi, baş dönmesi ataklarının hala devam ettiği görülmüş. Ancak iyi haber şu ki yarısından fazlasında atak sıklığı zamanla azalmış.
Hmm, bir miktar iyileşme olabiliyor yani.
Evet, sıklık azalabiliyor. Ama ilginç bir bulgu da var aynı çalışmada. Kulakla ilgili belirtilerin çınlama, işitme kaybı gibi görülme oranı zamanla artmış. yüzde on beşten yüzde kırk dokuza çıkmış. Yani gidişat gerçekten kişiden kişiye oldukça değişkenlik gösterebiliyor anlaşılan.
Anladım.
Bu noktada belki de dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri son bir düşünce bırakabiliriz.
İç kulağın o hassas denge sistemi, beyindeki karmaşık migren yolları, hatta anksiyete gibi duygusal durumlarımız. Bunların arasındaki bu güçlü ama bir o kadar da karmaşık bağlantılar. Tüm bu konuştuklarımız belki de en önemli çıkarımı sadece bir tanı etiketinden, hani vestibüler migren demekten ziyade, bu farklı sistemlerin ne kadar iç içe geçtiğini ve birbirini nasıl derinden etkileyebildiğini anlamak olduğunu gösteriyor.
Evet, çok doğru.
İşte bu iç içe geçmişliği kendi bedenimizde fark etmek ve keşfetmek ister migrenle, ister baş dönmesiyle, ister bambaşka bir duysal deneyimle ilgili olsun, kendi sağlığımızı ve hislerimizi yönetme konusunda acaba bize neler açığa çıkarabilir, bunu bir düşünmek lazım belki de.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Vestibüler migren üzerine yaptığımız bu e, kapsamlı incelemenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarız bu karmaşık ama bir o kadar da önemli konuya dair bazı temel noktaları netleştirebilmiş, belki kafalardaki bazı soru işaretlerini giderebilmişizdir.
Hı hı.
Özellikle teşhisin zorlukları ve tedavi konusundaki belirsizliklerin de altını çizmeye çalıştık. Bu keşif yolculuğunda bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Az önceki son düşünce üzerine de biraz kafa yormanızı umuyoruz. Bir sonraki incelemede tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.